Şunu mu diyorsun tab diye? Aha oyun başlıyor.
Hı.
Erenix ne yapıyorsun? Planımız ne? Kim dümende? Gicaas. Dümeni yapabilecek misin sen? Alo. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Geliyor geliyor.
Ha ben mutlamışım abi. Yaparım ben.
Tamam.
Okey.
Tadilatta kim olacak?
Ben varım ben.
Hureviksik.
Tamam.
<laughs>
Vuru vuru vuru.
Bu arada direkt şeylerin yanındayız.
Tamam bütün kutular burada.
Aynen aynen. Direkt kutu. Bu arada tıpa çekmek yok, bilginiz olsun. Ben direkt şeyde koşuyorum.
Ay oyunu unutmuşum. F'ye falan basıyorum.
Oo, açtılar.
Abi bir dakika kutuyu açtılar direkt evet.
Yanımızda şey var.
Yanımızda gemi var çünkü, evet.
Gemi var. Evet.
Gemiyi keşke diğer yerlere sürseydik.
Abi gemiyi götürün buradan.
Oo bunlar sürüyor direkt.
Ben size söyleyeyim.
Bence gemiyi kaçırın diğer tarafa.
7-1.
Çok iyisin abi.
Silah bulsam. Şu an.
Ah be ne vurdum ona ya var ya.
Patlama.
Ben ne rengim ya?
Aklı gitmişti onun.
Bir saniye.
Mor olanım.
Ulan Deniz aklımı aldın ya ayak sesinle. Aa gel ok var burada.
Abi yok, bu oyunun bir şey sıkıntısı var ya.
Okun var mı? Gel buraya.
Ses sıkıntısı var. Onun çözülmesi lazım acil.
Bak şuradan al bu oku. Ana. Ya!
Aa!
Abi onu siktir et de şeye gitmemiz lazım.
Kız alacağım oku. İyi tamam siktir ediyorsak.
Açıldı değil mi?
Onu da mı açtılar yoksa? Onu da açtılar galiba.
Bence tamam, biz buradan uzayalım o zaman.
Abi nasıl açtırırsınız ya?
Abi çünkü uzakta doğduk. Onlar direkt içinde doğmuş.
Peki burada diğer tarafa sarıya giden, yeşile giden teleport şeyi gördünüz mü hiçbir yerde? Adada.
Yok görmedim abi.
Ne kadar sığ bir yerde bizi doğurdu ya.
Şimdi nereye çekeceğiz ki ya?
Devam edin babalar, devam.
Raiders'a çekebiliriz.
Hızlı bir şekilde devam edin. Onlardan hızlı olmamız için.
Tamam yeşile giden teleportu buldum. Gidiyorum.
Tamam. Nereye gidelim?
O gemi direkt şeye
Critigon
Kraken'e gidelim.
gidiyor.
Kraken'e gidelim.
teşekkür ederim.
O da oraya gidiyor.
Bas Kraken'e, bas Kraken'e.
Şey, Mova.
Critigon da burada. Thank you. Aha, ben var ya çok bir şey yapacağım şimdi Enix'ler izninizle.
Aa, şey yaptınız mı?
Neyi?
Ekipi. Ekipi. <laughs>
Ha ekip yayını.
Yok yapmadım ben.
Biri yapsın da.
Dur, tamam ben atıyorum.
Kraken de bu arada şey.
Ne?
O diğer gemi.
Tamam, sıkıntı yok. Kraken çok büyük. Olayı şey yaparız.
Ben yeşildeyim. Ne bulursam.
Ben de yeşile geleceğim bu arada.
Mora geçebilirim.
Yolladım istek.
Beraber oynuyor.
İstek yolladım.
Bu arada burası
Gelme abi yeşile.
Tamam.
lootlanmamış. Burası ama düşüyordu. Atladım ben buva.
Yeşile soda yolladın mı?
Yeşile hiç gelme abi.
Hı hı.
Yeşile hiç gelmeyeyim mi? Niye?
Aynen. Lootlanmış abi.
Tam biz Kraken'deyiz.
Ben kabul ettin, onu startlaman lazım Renix.
Sarıya gidebiliyorsan sarıya.
Çatsa kabul ettikten sonra.
Tamam tamam. Tamam abi. Bizim olduğumuz yer dolu.
Oğlum biz kaç kişiyiz ve her yer lootlanmış ya.
Buraya gelin.
Sen neredesin ki?
Abi Kraken'deyiz. ÇTP atarsan
Oo. Nereye atacağız TP'yi onun için? Orayı için.
neydi onun adı?
Şeye mi?
Sen şey gemiyi at abi. Gemi zaten hemen yakınımızda.
Okey.
Ben bir tane yükseltme buldum.
Ben bir
Bebeğim ne yapıyorsun?
altın kutu başındayım.
Ha? Ha? Benim istiyor. Ne demek senin istiyor?
Yine kutu açtılar ya. Ulan bir sniper bulsaydık iyiydi ya.
Ulan gemi nereye gidiyor?
Evet.
Ne? Onlar kalsın babanın yanına gel.
Gemiyi niye
Nereye gidiyor?
Çapayı açtım. Çapayı gitsin gitsin.
sabitlemedin?
Gemi mi gitti?
Ben loot'a çıkmayacağım. Ben loot hiç yapmadım.
Elma yiyecek misin?
Sen adadan mı geldin gemiye?
Yap yap.
Ama evet üstümde hiçbir şey kalmadı. O ada çok dolu. Niye oradan çıktık ki biz?
Ha. Dur dur.
O ada çok kalabalıktı.
Ben döneceğim diye seriden bir silah alayım diye açtım ya.
Orayı 2-3 defa incik yaparız oraya.
Oğlum.
Çok kalabalık. Kimse yok. Direkt çökelim oraya bence.
Geliyorum ben de gemiye.
Bak izle şimdi burada neler yapıyoruz bak. Neye kakayım?
Oraya mı gidiyoruz Deniz?
Hı? Yine geldik buraya. Kavenin tepesine çıktınız mı?
Sağı da açtılar.
Hı. Sağda şey var. Gemi var.
Evet.
O geliyor mu bize? Siz atlayın.
Okey.
Oldu mu buradan? Buradan olmuyormuş.
İçeride şeyler var. Adamlar var.
Var mı?
Evet bağırdı ya.
Okay.
Ne oldu? Ne o? Ne yaptım? Yanlış bir şey mi yaptım? Ha. Ne o?
Şurada kutu var.
Ne oldu oğlum? Yanlış bir şey mi yaptım sana? Ne istiyorsun?
No.
Ha. Şiddette no mu diyorsun? Vurduğum için mi? Kutuyu kırdığım için mi kızıyorsun? Bir dakika Johnny.
Ben direkt yukarıya çıkıyorum Deniz.
Hangi yukarı?
Kraken'in o tarafa. Ama lootlanmış.
Bura var ya fena fena Johnny'ler.
Neredesin abi?
Neresi o? Hangi renk?
Bir bakın bana ya.
Hangi renk oluyor ki acaba orası?
Yeşil mi?
Oo çok uzaktasın.
Ben neredeyim?
Siz neredesiniz? Ha aynen.
Yeşildeyim abi.
Tamam geliyorum yeşile.
O zaman şöyle yapalım.
Az bırak.
Ay Allah
Bak ama tam olduğum yer. Nasıl işaret atıyorum buraya?
Gördük seni, gördük. Gemiyi ovaya
Aha
Ay yeşile gel.
sürerim.
sniper buldum.
Gemiyi ovaya sürerim.
Yeşil çok farklı bir yer.
Aa, adam girmiş gemiye ben kamerayla uğraşırken.
Bizim adam.
Tamam öldü öldü.
Geliyorum geri.
Tamam.
Vereceğim ben.
Şey nasıl atılıyordu yere?
Sağ klik.
Tahta kaç tane var?
Scroll abi.
Tahta kaç tane var?
Aşağı
Tahta şu an koymadıysanız yok.
Ağır top gülyesini attım buraya abi.
Ben çünkü hiç loot'a inmedim.
Duydunuz mu? Chat iş yapıyormuş. Baba iş yapıyor, baba iş
Ne var elinde senin Gicaas?
Ben bir tur şeye giriyorum loot'a.
yapıyormuş. Klavyeyi böyle yapıyor.
Bende okla tekli var.
Abi çok az. Aşırı az.
Ne? Ne az?
İş mi yapıyor?
Atla her şey çok az.
Lootumuz. Aynen 91 tane loot attığımız var abi.
Elma vereyim.
Siz 3 kişi sadece 91 tane tahta mı topladınız?
Gel Deniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben hiç çıkmadım abi loot'a.
Ulan ben tek başıma 190 tane toplamışım. Daha yerde dolu var ya. Ayıp denen bir şey var ya.
Ne geldi?
Bu nasıl ekip, bir de benim çocuğum uyandı yanıma geldi ya.
Fatih abi.
Burayı unutmayın babalar.
Fatih abi.
Evet.
Bak.
Nereye gidiyor?
Şu Kraken'in az önünde bak
İşaretle gidiyorum.
Al da gel.
Mova doğru git abi. Mova doğru git abi.
Çevirdim.
Mavtı var. Mavtı butundan güzel şeyler çıkıyor.
Tamam
Ona çökerim.
Nasıl loot geldi ama?
300 tane şeyimiz var.
Çılgın loot getirdim size.
Aynen.
Nice. Ben hep top buldum.
Martı'ya gidiyoruz.
Hiç tahta bulamadım ya.
Ben de aynı şekilde.
Az iş yapsın da belki yorulur.
Ben yeşile geri gideceğim.
Tamam git baba be.
Yeşil değil abi orası. Orası dediğin yer yeşil değil.
Şu mavtıyı alalım.
Ben mavi işaret attım. Mavi işaret var ya, Scanner Spy orası.
Hı hı. Tamam abi.
Tamam abi.
İlk önce şu loot'u alalım.
Aynen.
Önümüzdeki.
Ondan sonra ovaya kayalım.
Buyur Gicaas.
İş yapacaksın mı?
İki tane var arda arda ha.
Babali'ye bak, sniper vurmuş. Atladım ben bunu.
İş yapmayacaksan ben diyor.
Okey. Diğerine de ben atladım.
Siz diğerine devam edin.
Ha,
Çok uzak abi orasına. Niye atladın?
o çok uzakmış aynen. Atlamadım ben.
Tamam.
Buradayım.
Tamam.
Al şu elma.
Diğeri soldakini diyorsunuz değil mi?
Hı hı. Aynen.
Tamam. İş yapmayacak.
Attım TP yavrum.
Top yükseltmesi bulan var mı?
Yok, ben
Yok.
Şunları atayım abi.
basit döner top aldım.
Kurun iki tane döner top koydum.
Üstünüz
Güzel.
Avukaya koy, avukaya koyun.
Bir de sağda bir tane daha var bak.
Şu Steve babana TNT koyacağım.
Evet, sollu git.
Sağda da var, sağda da var. Nerede?
Aynen sağda var. Tamam
Sağda da.
Sağda
ben buraya
Ah.
bir de adanın orada var değil mi?
atlıyorum.
Evet tamam.
Aynen, bir de o adayı lootlayalım gidip.
Devam et.
Sen sollu git, sollu. Bizi adaya at.
Sollu mu?
Adaya ben geçerim
Hayır abi, soldaki
Bu ada
adaya.
adada bir bok yok gibi.
Veya git git tamam, bildiğin gibi git.
Bu bizim ilk girdiğimiz ada bu arada abi.
Bildiğin gibi git. O yeşil.
Sağlı gidelim şu adaya.
Ben bu adaya atladım.
Sağ mı sağ mı?
O sağ tarafa alın. Ben buraya gidip
Dur dur.
Yalnız gidiyoruz. Ben şunlara şey koyayım.
Star Zeus. Teşekkür ederim. Black Rose hoş geldin. Star Zeus. Adam hasretme, ne yapıyorsun?
Hı.
Dur pardon, yanlış söyledim. Gideceğiz. Adamı hasretme. Adam görürsen direkt haber ver Baboli.
Tamam abi.
Solunda turuncu.
Hı.
Hünibis.
Evet.
Ben şuradan yeşile teleport atacağım. Üstünde boşluk varsa gel benimle. Sen de gel yeşile.
Adada bir bok yok gibi ya.
Orada çok loot var.
Tövbe estağfurullah.
Aşırı loot var Baboli orada.
Abi o yeşil o yeşil değil. Ben bastım yeşile geldim senin yanına geleceğim diye de.
Atladım loot'a. Güzel güzel güvercin avladık. Güzel güvercin avladık.
Baboli her bir adada bir sürü şey oluyor. Işık. Sen orayı bulman gerekiyor. Anladın mı?
Ha okey okey.
Şu karşıdaki sandık mı lan?
Şunlarda toplar var mı? Var.
Değilmiş.
Ben bir sürü şey buldum.
Çok döndü.
Oğlum buraya şey gelmiş. Bura nere lan?
Dedim ya abi.
Lan ben neredeyim?
Neredesin? Sen neredesin? Solda gemi var bir tane.
Evdeyim.
Top koy.
Yanaşayım mı o gemiye?
Hayır hayır. Onlar kuş avlıyor. Kuş var önlerinde.
Sağınızda
Dikkat senin elinde
Kuşa yönelin.
da gemi var bir tane.
ne silah var?
Bende
Al, al şunu.
Bende ok var.
sniper var.
Ben aşağıda olacağım için lazım olur.
Ha tamam. Okları attım buraya. Sağda gemi var bir tane.
Aynen.
Sağda bir mavi bir kırmızı şey bu arada var. Yanaşalım mı sağdakine?
Phoenix sağdakine yanaş.
Evet giriyorum.
Sağdakini alıyoruz hadi. Sağ tarafı aldık.
Önce maviyi unutmayın.
TNT var. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane bak şu Silver Baba'nda TNT var. O yüzden onu dikkatli atmamız lazım.
Tamam.
Onu kesin atabileceğimiz noktada atalım onu.
Onu bana salın. Bak onu bana salın, tamam mı?
Tamam.
Tamam sen de reis.
Sizden ricam. O top bende Baboli.
Tamam ama abi kesinleşmeden atma.
Tamam sen rahat ol kanki.
Sana güveniyorum.
Kaçıyorlar bunlar.
Yaklaşıyorum.
Hı. Ben küçük top deniyorum.
Küçük topu sıkın ya direkt aynen.
Okey.
O da denedi.
O ananı avradını. Babali sollu git hafif. Sollu git.
Abi şeyi düzelttim. Çekeceğim sola. Arkamıza aldık rüzgarı.
Tamam. Bunu da koyayım.
Çok pis yedim.
Yaklaştık.
Abi sağ topa dikkat. Onunu gözümün önünden geçti top. Bu budum.
Çok yiyoruz ha. İyi vuruyorlar.
Hiç sıkıntı yok.
Onlar bu arada siyah vuruyor galiba.
Evet şu sağımıza denk getirirsen.
Getirdim getirdim getirdim.
Abi TNT'yi patlatabilirsin.
Biraz sollu. Biraz sollu.
Aa dövdüğümüzde buradayız.
Araya alacağız bu gemiyi büyük ihtimal.
Biraz sollu.
Sola kırdım.
Evet.
Uf.
7 TNT'yi.
Yedi onlar.
Çok iyisin be.
Bir daha dolduruyorum.
Çapa attım. Siz devam edin. Ben çapayı açacağım.
Kırmızı top basıyorum ipnelere.
Çok iyi.
Yardırıyorum onlara. Kırmızı top yardırıyorum. Onların amı götü de aldı. Bir TNT koyacağım ortaya. TNT koydum. Bir TNT daha koyacağım ortaya.
Çok iyisin.
Bir TNT daha geliyor mu? Onları da diğerlerine attım.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
İyice sinirlendim çünkü öldüler.
Yeşil koydum birbirine.
Nike Mike elendi.
Döndürüyorum döndürüyorum.
Tamam çok iyi çok iyi.
Döndür Baboli.
Kırdım çapayı.
Sizde. Ben yukarı çıktım.
Lootlamaya gidelim onu.
Patlattık birini herhalde.
Koydum ağır top. Onu mutlasak ya.
Şu an loot'a inen ölür.
Sağdaki de hasarlı olabilir bu arada.
Bir kaçıyorlar.
Evet ona da gidelim.
Kaçmayana, kaçmayana bas. Kaçmayana bas.
Kaçmayana döndüm sola.
Phoenix.
Onlar loot'ta büyük ihtimal.
Kaçmayana bas.
Sol silahlara geçin.
Evet onlar wood'da, onlar wood'da. Vuruyor beni. Koydum maviyi.
Hem kırmızı hem mavi yediler.
Onun ama götünden ayrılmayalım.
Evet abi kaçma ondan. Bas ona.
Döndüremiyorum. Yok yok döndüremiyorum.
Bas ona.
Çapayı attım.
Bir şey söyleyeceğim, ağır topumuz hiç kalmadı. Ki onu mutlayamadık, çok kötü oldu bu arada ya.
Bas ona. Bas ona. Hazır olun her şey için. Renix Show'a hazır olun. Hadi. Kaçırmayın o ibneleri. Bas Baboli. Sağlı git. Kaçanları dövelim.
Avana giriyoruz. Avana girmeyelim bence. Onlar çatışsın kendi havamında.
Kırdım sağa, kırdım sağa.
Biz buraya gidelim.
Aynen. Girme. Girme Baboli.
Ananı yuh nereden vurdun hayvan Hamit.
Doğru diyor. Falsolu itler. Baboli alana gir.
Oy vurdu. Giriyorum abi.
Ozan Şov ne yapıyorsun ya?
Onlar çatışsın. Biz diğer sağ kalanı indirelim.
Bak gir gir gir. Gir sen.
Giriyorum.
Hayır gir.
Sol sağa veriyorum.
Sen gir.
Çapayı atacağım.
At şimdi.
Attım çapayı.
Çok iyi. Mavi topu vurdum. Çok iyi.
Vurduysan bir şeyler sal bana. Bir şey salın bana. Şunu salın bari.
Bıraktım.
Vuramıyorum. <laughs> Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Rüzgar tersten geliyor.
Baboli o gemide kimse yok gibi ya. Bas şuna.
Şu an
Sağdaki gemiye.
Nasıl yok abi, illaki vardır.
rüzgar tam tersimizde.
Patladı o. Patladı.
Çok iyisin.
Sağa bas.
O çabuk çabuk ona gidelim.
Sağa bas.
Bastım, açtım şeyi.
Bizim şey gitmiyor. Irgat kapalı mıydı? Gitmiyor gemi çünkü.
Açtım açtım. Kapattı, kapatmışım, açtım.
Ona gitmemiz lazım. Hiç topumuz yok.
Bas ona.
Basıyorum.
Adamlar mavi toputuna gitti. Biz de bunu almamız lazım. Adamlar da iyi durumda değil bu arada.
Çapa atacağım.
Ama bir dakika, bu kırmızıdayız ama şurada. Çok hızlı olmalısınız.
Sıkıntı yok.
Çok ağır vurun.
Çapa attım. Atlasın biri.
Hep beraber atladık.
Tahta buldum. Su...
Asikome gitti ya babası.
Gitti gitti.
Bir tane
Tamam.
Yetişemedik.
kutu gelecek. Kutu.
Kutu aynen aynen aynen.
Kutu çıkacak. Kutu çok vuruyor abi. Ben geri dönüyorum. Gemiyi götürme.
Tamam.
Gemiyi götürme.
Gemi götürme aynen.
Götür. Attım çapa.
Nerede şey kutu nerede?
Ben geliyorum. Hayır, kutu gitti artık.
Batan gemi orada.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Kutuyu alacağım.
Omuz omuza mücadeleye gireceğiz.
Kutuyu alacağım ben.
Adamlara bakın şu anda ne lazım biliyor musunuz? Bir yeşil.
Çapayı kaldırın. Çapayı kaldırın.
Tamam, kaldırdık. Bakın yeşil ve mavi basacağız adamlara. Adamları hareket ettirmeyip içeriden fethedeceğiz onları. Okey.
Tamam.
Anlaşıldı mı? Rush
Okey.
Sağımızdalar.
atacağım.
Sağımızda atabilirsiniz.
Hazırlayın.
O bize attı. Ananı Ay kaçtı.
7 yeşil. Yeşil 7.
Benim canım az. Ben can almaya gidiyorum aşağı.
6. 6 şey lazım. Adamlara basın abi. Hızlı olun.
Bana yaklaş, bana yaklaş. Tamam geldim.
Alana sokuyorum.
Asiktir ya.
Alanı sokuyor.
Adamlar ya vuruyor.
Hoş geldin oğlum. Ay ne güzelmiş oğlum o.
O da alanda değil ki.
Aferin oğluma, teşekkür ederim.
Oğlum pil bitti. Baba pil bitti diyor. Sen aferin oğluma diyor. Nerede?
Bebeğim duymuyorum ki, kulaklık var kulağımda. Şu an oyunun en zart dediği alan. Babali bir şey söyleyeyim mi?
Şu an bu arada çapayı atayım mı?
Bizim normal topumuz var. Yok ederiz. Ben söyleyeyim size 3 tane.
Çapayı atacağım. Sağa dik geçin istiyorsanız.
Ben de onlar.
Gerçi atmayacağım ya, yok.
Gel.
Allah kahretsin ya.
Ne oldu lan? Ödlek oynama bas.
Adamların gemiye girdim.
Aa Deniz, infosuz hareketler olmuyor yalnız Baboli.
Çapa attım.
Abi dışarıdaydım, ne yapayım ki?
Deniz yardım etsene çapaya.
Bizim gemi zannettim.
Ha, en güzelini yapmışsın Baboli, helal olsun.
Onun gemini övecektim. Dedim abi bir iki tane vurayım, öveyim.
Tamam açtım çapayı.
Demir atık.
Sağa geç abi. Sağdan vurursun, yaklaşıyorum.
Yeşil koyacağım önce.
Mavi var. Koydum mavi. Allah kahretmesin. Bu ne ya?
Bak çok iyi yedik. Aşağı bir yardım.
Aşağı yardım.
Pompayı çalıştırsa yeter.
Ağzıma soktu TNT'yi ya.
Öldün mü sen?
Evet.
Pompaya geldim.
Tamam açtım yaptım. Hallettim.
Sen var ya taşaksın ya. Ben Deniz öldüğünü bilmiyorum abi. Deniz ölmüş ya. Onu fark etmedim o yüzden.
Geldim.
Okey.
Ağzıma TNT attı abi.
Ne oluyor lan?
Sağa doldurun istiyorsanız.
Yeşil bir doldurdum.
Mavi bir dolduruyorum. Buna mavi doldurdum.
Bence basalım atıp ya şeyleri.
Arkaya gidiyorum. Basın abi basın. Adama hiç korkmayın. Üstüne gidin. Üstüne gidin.
O çapa mı attı?
Üstüne git. Sağlı hafif.
Sola kırdım.
Vurdum bir.
Sola mı kıracaksın? Okey.
Sağdan vururuz. Aynen sağdan vururuz.
Tamam.
Of.
Tamam, kafa kafaya gireceğiz.
Topla öldürdüm Ceku'yu.
Kafa kafaya gireceğiz.
Çok iyisin. Bir kişi eksikler.
Şu an evet bir kişi eksikler.
Bas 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 bas, sağa bas.
Bas ona da.
Bir tanesi öldü.
Aşağı help.
Aşağı help mi? Deme bunu.
Tamam hallettim.
Mermimi alıyorum.
Rahat olun.
Bas ona, bas ona. Ah, arkaya geçmem lazım. Canım az, canım yok.
Irgat ırgat ırgat.
Sağdaki topu kaldırdım.
Ah be.
Öldürdüm birini.
Çok iyisiniz. Öldüm ben bu arada. Bilginiz olsun.
Bir vurdum.
İçeri fete gidin.
Bir tane daha öldü.
Onlardan iki kişi ölüyse gidin.
İki kişi öldü ama şey dur.
Top bas, top evin.
Solu bastım
Birazcık
Topla vur.
çapaya.
döndürmemiz lazım. Topu vurmam lazım.
Çok iyisiniz. Hadi Renixler. Sizde bu iş.
Vurdum. Çok iyi, yeşil tuttu.
Tamam.
Şu an
Bak şey
Aynen yeşil tuttu.
kazanmamız lazım.
attılar. Onu indirmemiz lazım.
Çapayı açıyorum.
Kötü durumda var.
Basmamız lazım onlara. Oğluşum ne oldu?
Aynen öyle. Üf.
Hay ana yeni rüzgar kere.
Oğlum. Aa, ata mı biniyorsun sen? Ay yerim seni.
Sağ taraf.
Maviye atın, maviye atın. Çapa attım, maviye atın. Helal. Vurdu.
Deniz sende o. Vur ona çocuğu.
Sıkıyorum.
Bir tane daha yedi. Çapayı kaldırıyorum.
Canın gitti. Kaldır babole. Sen de Gicaas. Hadi ya Gicaas yapabiliriz. Bizde o. Yok edeceğiz onları.
Sürekli vuruyorum abi.
Alacağız bunları ya. Tahtaları kalmadı bence bunların.
Hadi yavrum. Hadi kemik.
Bir tane daha attım çapa dönelim diye.
Nerede bunlar?
Fena durumda var şu an.
Sağımızda arkadalar.
Bas abi. Bas onlara.
Çapayı kaldırıyorum.
Sürekli vuruyorum.
Çapaya yardımdayım.
Sağ tarafa gelecekler. Pardon, sol tarafa geliyor bak. O yüzden biri sol tarafta kalsın.
Tamam geçtim ben. Çok fazla darbe yedik gibi hissediyorum. Bu gemi bizi savruluyor şu anda.
Yok hayır hayır, biz iyi durumdayız.
Bak
Yok
Biz iyi ananı.
adamlar bize iki şeyle vuruyor.
yok, bizde bir şey yok.
Biz tek şeyle vurabiliyoruz abi. Şunu bir çevirin şu bizim skiyi.
Abi bir çapa daha atacağım o zaman. Biri çapaya yardıma gelsin.
Biz bir şey atamıyoruz topu.
Abi şu an şeye girdik.
Çapa space'le atılıyor babali.
Çektim.
At sen.
Kaldırın şeyi. Ben kaldırıyorum.
Ay sikeyim. Bir yönü bulamadım ya.
Açı gelmedi mi?
Geldi de ağzımızın dibinde ver.
He, şu anda ağzımızdalar.
Tamam.
Oğlum uyumaya geliyor ya.
Hay sikeyim yokmuş. Hadi dikil.
Ya basalım abi ya. Gel gel. Allah.
Canım yok.
Vurdum bir. Ya. Tövbe estağfurullah.
Ananı evet, evet ben de yedim.
Kafadan yedi biri. Bu ne lan? Balıkla öldüm ya.
Ben de.
Uykusuz ressam alt 52. Şeyde dümende kimse yok bizde. Geldim.
Doğdum. Bir aşağıda yine.
Bir açı yakalamadık ya.
Evet evet.
Enes zaten 16 kişiyiz ya.
Sağda son mavi bir topumuz kaldı.
Haydi biz bunlara basacağız o zaman yani gemiyi atlamamız lazım. Ne yapacağız?
Hiç topumuz yok. Hep küçük topumuz kaldı bu arada. Siyah toplar.
Ya şu maviye atarız bu arada. Ardından sola vereceğim, sola vereceğim, sola vereceğim.
Sağa vermen lazım. Sola değil.
Sağ yapacak bir şey yok.
Tamam. Sıkıntı yok.
Açıdan çıkacağız.
Koydum bir. Uf, ben de yedim.
Güzel.
Öldüm ben, aşağı dikkat edin, TNT yedik.
Tamam.
TNT mi yedik?
Aşağı inen var mı?
Ben ineceğim şimdi.
Hiç topumuz mopumuz hiçbir şey kalmadı ya.
Allah. Ama aşağısı iyi. Sıkıntı yok aşağıda.
Tamamdır Deniz'im. Ben hallederim gerisini.
Arkadaşlar damage yemeden bunlara yanaşın.
Tamam, sağladım burayı.
Geldi mi?
Bunların içine gireceğiz ama kılıcı olan var mı?
Bende yok.
Oy kafamı sıyırdı.
Yok.
Gel.
Bastım çapaya, maviye atın abi.
Geldi. Kur'an'la ilk defa.
Mermimiz de mi kalmadı ya? Varmış.
İş yap evet.
Mavi değdi.
Bakın Gökhan Deniz iş yapıyor.
Şeyleri çalışmıyor. Can basmam lazım.
Relampego öldü.
Çok iyisin.
Allah can yok.
Ya Ederiz sinirlendim ha.
Bas bastım. Çapayı kaldırıyorum.
Kafasına vurdum şeyi.
Abi can kalmadı ki. Ben de öldüm. Bizim abi bunların gemiyi basmamız lazım ya.
Ya amanı.
Tek kaldı bu evin.
Adam kafama TNT atıyor sürekli ya.
Çapayı açsaydım iyiydi. GG oldu gibi ama dur bakalım.
Allah. Dayanmaya çalışıyorum.
Tamam doğdum.
Çapayı açıyorum.
Amına koyayım, doğduğum gibi övdüm ya.
Pompayı açın giderken. Heh.
Hay ananın be, daha yine indirdi. Ne var bunda? Normal misket varmış gerçi.
Öldüm. Aha.
Help.
Yani vuruyorum ama çok bir faydası olmuyor. Küçük top atıyorum.
Dümene geçmen lazım Deniz. Tamam, kaçabildik en azından. Doğdum ben de. Ben aşağı yardım ediyorum pompaya.
Hı, aynen.
Amına koyayım, nereye attılar?
Aynen.
Geçtim dümene. Ha tamam, sen dümendesin, ben aşağı yardım ediyorum.
Tamam, savdım savdım.
Geç geç sen geç, ben aşağıyı temizleyelim de öyle site'e gireriz.
Tamam. Tamam. Soldan açı geldi soldan. Allah, kafa kafaya gireceğiz.
Tamam. Çıkabilirsin Gicaas.
Oo, bu şey abi öldü.
Çıktım yukarı.
Evet, mavi top yedik. Irgat attırdılar bize.
Tamam, kaldırıyorum ben.
Toplu vurmaya çalışıyorum ama. Evet, Çeko yine vurdu.
Kaldırdım.
Abi adamların silahları çok iyi.
Sen de iş yap.
Bomba atarları var adamların. Ben Wolverine gerçi galiba.
Abi can da kalmadı yani.
Bunlar bana bir vursa var ya, pert olacağım.
Kaçır kaçır gemiyi kaçır.
Kaçırıyorum abi.
Yoruldun mu? Nereye gidelim?
Of.
Kırmızı
Oy.
Ay bomba yedim.
yedik.
Yok, yedik abi artık.
Öldüm.
Oturmaya tamam, otur git.
Dön lan dön.
Aşağıya bakın, aşağıya bakın, aşağıya bakın.
Odana mı?
Alan dışına kaçırdım.
Aşağı iniyorum ben.
Döneceğim ileriden aşağıya bak. Sen de in Deniz.
Çok pis yiyoruz. Çok pis
Ben aşağı
Deniz in in Deniz
yiyoruz.
indim, ben aşağı indim.
in in. Tamam tamam.
Yarım battık.
Pompayı çalıştırın.
Pompa yap, pompa yapın, pompa yapın.
Ne oldu?
Pompadayım.
Takı.
Baga girdi lan.
Benim bug'a girdi.
Aa beni dışarı attı.
Abi bu ne?
Aha beni dışarı attı oyun.
Ya.
Bu arada oyunun şeyine gittik.
Server'ı kim kurdu?
İnanılmaz. Amazing.
Server'ı kim kurdu?